Merhaba, ben Doktor Berfu Demir. 1996 yılında kadın hastalıkları ve doğum ihtisasına başladım. 29 yıldır kadın sağlığı için çalışıyorum. Bu süreçte sadece çocuk sahibi olmak isteyen ve bu konuda problem yaşayan ailelerimle ilgilenmedim. Ergenlikten gebeliğe, doğumdan cerrahi gerektiren hastalıklara kadar kadınla ilgili problemlerin tedavisiyle ilgilendim. Tedavi süreci benim için sadece reçete yazmak ya da operasyon yapmak başlığı altında gelişmedi. Kurduğumuz bağ size iyi geldi ama size iyi geldiği kadar beni de güçlendirdi. Daha fazla kadına, daha fazla aileye ulaşmak istedim ve YouTube kanalı açma fikri buradan geldi. Bu kanalda sadece ben anlatmayacağım. Kadının sağlığıyla ilgili ihtiyacı olan konularda, örneğin beslenme, egzersiz, psikolojik destek, birçok konuda konunun uzmanı konuklarla sohbet edeceğim. Bununla da değil, sıkıntı yaşayan, beraber süreci yönettiğimiz ailelerim, artık onlara hastalarım demiyorum, onlar da benim konuklarım olacak. Tedavi sürecinde gerek doktorla gerek sağlık personeliyle olan ilişkide neler bekliyorsunuz? Biz size daha iyi nasıl destek verebiliriz? Bunları sizin ağzınızdan duymak ve herkese ulaştırmak istedim. Bu süreçte desteğiniz benim için çok kıymetli. Yorumlarınız, fikirleriniz, kattıklarınızla bu kanal daha iyi yerlere gelecek, eminim. Hoş geldiniz.